Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Elif?
Ilık bir deney.
Deney yapıyoruz. Deneyimizin adı ne? Bitkiler nefes alır ve bunu nasıl kanıtlarız, değil mi? Evet, bizim gibi nefes alır onlar da. Şimdi malzemelerimizi Elif sayıyor.
Bu yaprak ve su, ılık su. Bir sonra yaprak.
Evet, başka taş ve güneşe ihtiyacımız var.
Güneş.
Yaprağımızı ılık suyun içine koyup üzerlerine taş koyduk ki ağırlık yapsın diye. Ee, ve güneşe ihtiyacımız var ve güneşte biraz bekletiyoruz. Sonra neler oluşuyor üzerlerinde Elif? Kabarcıklar oluşuyor, değil mi? Evet, bu kabarcıklar onun nefes aldığının bir kanıtı, değil mi? Teşekkür ederiz Elifciğim. Hoşça kal diyelim arkadaşlara.
Hoşça kal.